Herkese merabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere demleme usulü makarna tarifi hazırladım. Tek bir tencere ile sosuyla birlikte pişen enfes bir makarna. Sosunu ayrı pişirme derdi yok. Makarnayı ayrı haşlama derdi yok. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir tarif. Aynı domatesli bulgur pilavı demler gibi makarna yapacağız bugün. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyorum. Buyurun yapımına başlayalım. Ocağımıza genişçe bir tencereye alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Dilerseniz bu aşamada bir kaşık tereyağı da ekleyebilirsiniz. Sıvı yağını azaltarak. Üzerine iki adet orta boy kuru soğan ekliyorum. Ve kuru soğanımı şöyle bir karıştırıyorum soğanlarım ölünceye kadar. Gördüğünüz gibi soğanlarım biraz öldü. Üzerine iki adet sivri biber ilave ediyorum. Biberlerimi de kavuruyorum. Üzerine bir yemek kaşığı karışık salça ekliyorum. Domates ve biber salçası. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar bu şekilde kavuruyorum. Üzerine üç adet orta boy domates ekliyorum. Dilerseniz domatesi rendeleyebilirsiniz. Dilerseniz konserve domatesiniz varsa konserve de kullanabilirsiniz. Sosum pişti. Üzerine bir çay kaşığı karabiber, Ve yarım tatlı kaşığı nane ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz miktarını, baharat miktarını, sebze miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hiç sorun değil arkadaşlar. İçerisine kıyma ilave edebilirsiniz. iki diş sarımsak ekliyorum. Sebzeli makarnada mutlaka sarımsağı ekleyin arkadaşlar. Gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Ben sosum pişmeye yakın ilave ettim. Sarımsağımın fazla yanmasını istemiyorum. Bu şekilde iki diş sarımsağımı da ekledim. Ve artık sosum hazır. Üzerine bir paket makarna ilave ediyorum. Makarnaya istediğiniz makarna çeşidi ekleyebilirsiniz. Makarna hem öğrenci dostu hem ev hanımlarının dostu olan, çocukların da büyüklerin de bayılarak yediği, sevdiği bir lezzet. Makarnayı daha pratik nasıl hazırlayabilirsiniz? Onun tarifini hazırladım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir emoji de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Kesinlikle soğuk su eklemeyin. Yaklaşık altı su bardağı su kullandım. Lütfen dediğim gibi suyunuzu kontrollü ekleyin. yedi sekiz bardak su alabilen makarnalar da var. Burma makarnaya altı su bardağı su yeterli gelmiştir. Bu şekilde kısık ateşte bulgur pilavını demler gibi makarnamızı demlemeye bırakıyoruz. Suyunu çekmeye başladı. Ben üzerinden hiç su ilave etmedim. Benim suyum yeterli geldi arkadaşlar.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zilin sesini açarsanız en yeni bildirimlerden önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Destekleriniz benim için, kanalım için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Artık makarnam pişti. Suyunu tamamen çekti. Bu şekilde kapağını kapatıyorum tekrar. Bir on dakika dinlenmeyi bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hiç yapışma olmadı. Gayet güzel makarnamız pişti. on dakika on beş dakika arası dinlendirdim. Artık servis edebilirim. Yanında mis gibi ayranla yaz mevsiminin vazgeçilmezi makarna. Tüm vitamini içerisinde. Muhteşem bir lezzet oldu. Makarnam tam kıvamında oldu. Hiçbir şekilde lapalaşma olmadı. Bu tarifi sadık kaldığınız sürece sizin de makarnanız hiçbir şekilde lapa olmayacaktır arkadaşlar. Sarımsağın vermiş olduğu ayrıca kokuyu anlatamam sizlere. Doku testine geçiyorum. Sizlere yakından nasıl güzel piştiğini göstereyim. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Yine farklı, değişik tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.